Oo, mis mis, hava mis. Arkadaşlar İznik'e giriş yapmak üzereyiz. Bakın İznik Gölü şu anda önümüzde. Zeytin ağaçları. Şurada kamışlı bir bölge var ama kamışların boyu var ya, bakın ben size abartısız söyleyeyim, en az 4-5 metre. Orada sahilde de bir ev var. Ev yapmışlar oraya, böyle balıkçı kasabası gibi. Çok güzel arkadaşlar. Buranın hepsini kuşçu yapmaya geldim lan. Bakın zeytin ağaçlarına bakın. Güzelliklere bakın bakın. Bu kamışlardan benim dedem, annemin babası zamanında hasır yastıklar yapıyorlarmıştı. Hasır yapıyorlarmıştı. Dolayısıyla Eskişehir'de Porsuk Çayı'nın kenarında da buna benzer kamışlar varmıştı. Aklını kullanmış, kamışlardan yastık yapmış, hasır yapmış. Lakabı da yastıkçı kalmıştı dedemin. Rahmetli Hasan Hüseyin dedemin Eskişehir'de kulaklarını çınlatalım. Allah cümle ölmüşlerimizin kabirlerini nuru pak eylesin. Bakın arkadaşlar her yerden tarih fışkırıyor. Bakın. Burada atın üstünde bir cengaver var orada. Bizans soylusu var. Bunlar mezar taşlarına benziyor. Yine orada bir lahit var. Bakın. Bunlar kral mezarları galiba. Gerçi orada açıklaması da var. Bakın burada her yerden tarih fışkırıyor arkadaşlar. Her yer tarih. Daha demin bakın eski İznik evlerine bakın. Ahşap ve kerpiçten yapılma. Daha demin orada bir surda gedik açmışlar. Sokak oradan çıkıyordu, yemin ederim. Çok hoşuma gitti ya. Her yerinden tarih fışkırıyor. Bunlar sanırsam arkadaşlar kral mezarları. Gebze Mardincileri Serkan, bak buraya gel, şu aradan gir. Bunların içinde ne var bak gör. Tam senlik burası. Tam senlik. Arkadaşlar yine İznik'teyiz. Burası meşhur Roma tiyatrosuymuş arkadaşlar. İznik Roma tiyatrosu. Bakın. Büyük büyük sütunlar var. Burada her yerden tarih fışkırıyor. Öyle. Çok eski bir medeniyet arkadaşlar. Burada insanlık tarihi çok eski.
Şöyle. Bak orada ne yazıyor? Mesela yazıda ne diyor? Okuyalım hızlıdan. Size takip edin. İznik Roma Tiyatrosu kazıları Kültür Turizm Bakanlığı'nın izin ve destek ile Türk Tarih Kurumu Bursa anlatıyor da anlatıyor arkadaşlar. Gerek yok. İzin belgesinden bahsediyor sanırsam. Çok büyük bir burası tiyatroymuş arkadaşlar. Adamlar ne yapılar yapmışlar ya. Her yerinden tarih fışkıran bir yer. Kocaman bir alan ve şu anda içerisinde kazılar devam ediyormuş. Bakın şuradaki sütunları görebiliyor musunuz arkadaşlar? Çok değişik bir eğimle yapmışlar böyle. Aşağı inen bir mağara gibi orası bakın. Çok değişik bir mimarlık kullanılmış. Uzun tek parça sütunlardan bir çatı oluşturulmuş resmen. Yine o aşağı doğru inen bir yine şey var. Mağara var arkadaşlar. Mağaramsı bir şey var. Bakın tek parça sütunlardan bir çatı yapmışlar. Görebiliyor musunuz? Ne demek istediğimi anlayabildiniz mi? Uzun tek parça mermer sütunlardan böyle burası Roma tiyatrolarıymış arkadaşlar. Gösterilerin yapıldığı, tiyatroların yapıldığı, belki gladyatör şeyleri bile vardır yani. Burada gladyatörleri bile kapıştırmışlardır işte hayvanlarla veya diğer yırtıcı hayvanlarla veya diğer gladyatörlerle de kapışmalar olmuştur yani. Bakın yani çok güzel bir mimarileri var. Bakın burada da o sütunlardan var. Tek parça yekpare sütunlardan böyle kavisli çatılar yapmışlar. Çok büyük beton bloklarını çok yukarılara kadar taşıyabilmişler, taşımışlar. O zamanın hangi teknolojisinde yaptılar bilmiyorum. Nasıl kaldırdılar o büyük beton blokları? Şu anda kepçelerle bile çok zor arkadaşlar. Kepçelerle bile şu anda çok zor. Eray İlhan'ın yanına gidiyoruz arkadaşlar. Orhan Gazi Gürle Köyü'ne, şu evlerin güzelliklerine bakın, size göstermek istedim. Bakın.
Çok şirin bir yer. Yine İznik Gölü'nün yakınından Ağrı gidiyoruz. Orhan Gazi Gürle Köyü'ne. Eray kardeşim dedi ki Birol abi ben de dedi YouTuber'ım dedi. Senden daha ünlüyüm dedi. Benim yanıma da gel dedi. Bakın karşı taraf İznik Gölü'nün karşı tarafı hala karlı. Burada da karlar var arkadaşlar. Çok güzel bir köy. Çok şirin bir köy. Böyle devam ediyoruz Gürle Köyü'ne doğru. Her yer zeytinlik arkadaşlar maşallah. Her yer zeytinlik. Birkaç dakika sonra Allah nasip kısmet ederse Gürle Köyü'nde olacağız. İznik Gölü'nden takip ederekten gidiyoruz. Bütün güzelliğiyle İznik Gölü de önümüzde. Narlıca'ya geçtik şu anda. Narlıca Köyü'nü. Güzelliğine bakın bakın. Vay be. Adamlar ne yapılar yapmışlar ha, değil mi? Ateş tuğlalardan bakın ne güzel yapılar yapmışlar. Burada yerel yerel zeytin satanlar, zeytinyağı satanlar var. Burada kendi ürünlerini satanlar var arkadaşlar. 10 numara yerler. 10 numara. Vay be, çok güzel ya. Yemin ederim. Turabi Pide Salonu. Ara ara böyle videolar atıyorum arkadaşlar, yol videolarını. İnşallah beğenirsiniz. Hoşunuza gidiyordur. Yolla alakalı, manzarayla alakalı kritikler yapıyoruz. Abi ben nereye geldim böyle ya? Nasıl bir teşköye düştüm oğlum? Uludağ mı lan burası? Git git bitmiyor, git git bitmiyor oğlum. Uludağ mı lan bura? Şu anda İznik Gölü'nü arkamıza aldık. Şu anda da tırmanıyoruz. Yeni Gürle Köyü'ne doğru. Aynı şekilde her yer zeytin bahçesi. Vay be, memleketim ne güzelmiş be. Vallahi arkadaşlar Allah hepinizden razı olsun. Bana bu yerleri görme imkanını siz sağladınız. Beni siz zengin ettiniz. Beni siz var ettiniz. Allah razı olsun hepinizden. Şu anda Yeni Gürle Köyü'ne doğru gidiyoruz. Karşıda Yalçın Dağlar.
Yine virajlı yollar. Çok güzel be, çok güzel be. Vallahi of of. İyi ki yola çıkmışım ama abi burası çok uzakmış ya İznik'e. Orada minaresi göründü caminin. Emme virajlar çok yollu. Virajlar çok virajlı. Virajlar çok virajlı. Ne lan bu? Yol çok virajlı. Tam bir Formula 1 şeyi pisti. Böyle viraj. Bu yollarda Porsche'ye gideceksin. Yol boş olacak. Porsche gibi böyle seri bir arabayla Mini Cooper Porsche yakışır. Oğlum beni bu Tofaş'tan kurtarın lan. Yeter be.
200 metre sonra sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Yalçın Dağların eteğinde kurulu. Aa, köfte var lan orada.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Abi gel gideceğimiz. Oo. Bakın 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 bakın, çınar ağacına bakın. Çınar mı meşe mi?